Bizim en çok kullandığımız sınıflandırma sistemi Amerikalıların e, ürettiği ve dünyada da en çok yaygın olarak kullanılan sistem D S M dört adı verilen bir psikiyatrik tanımlama sistemi. Bu tanımlama sistemine göre kişilik bozuklukları üç gruba ayrılıyor birbirlerine benzerliklerine göre. Bunlar A grubu, B grubu ve C grubu kişilik bozuklukları olarak bilinir. A grubu kişilik bozukluklarının içerisinde paranoid kişilik bozukluğu, yani şüpheci kişilik bozukluğu, şizoid kişilik bozukluğu ve şizotipal kişilik bozukluğu dediğimiz bir takım e, kişilik bozuklukları yer alır. Bunlar genel olarak birbirine benzerlikleri nedeniyle aynı grup içerisine koyulurlar. B grubu içerisinde narsistik kişilik bozukluğu, borderline kişilik bozukluğu, antisosyal kişilik bozukluğu ve histrionik kişilik bozukluğu vardır. C grubu kişilik bozukluklarının içerisinde ise obsesif kompulsif kişilik bozukluğu, yani takıntılı kişilik bozukluğu ve e, avoidant, kaçıngan kişilik bozukluğu ile bağımlı kişilik bozukluğu vardır. Bunlar da yine kendi içlerinde birbirlerine benzerliklerinden dolayı aynı gruplar içerisine koyulabilirler. Kişilik bozuklukları zaten birbirlerinden keskin sınırlarla ayrılmazlar. Çoğu zaman belirli bir kişilik bozukluğuna sahip olan kişi de aynı zamanda başka bir kişilik bozukluğundan özellikler de olur. Bizim kişilik bozuklukları sınıflandırmamız esasında sadece kağıt üstünde. Genelde insanlar hani paranoid veya narsistik veya histrionikten ziyade A grubu, B grubu veya C grubu kişilik özelliklerinden bazılarını ve belirli gruplardan birkaç özelliğe sahip olurlar.